Herkese merhaba dostlar. İki günlük bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Dün Merkez Bankası TL'yi tabiri caizse ki bence caiz adeta ateşe attı. Önünde bir fırsat daha vardı ve bu fırsatı yine her zamanki gibi hemen hemen her zamanki gibi değerlendiremedi. Topu yine avuta attı. Ben bunun maksatlı ve bilinçli olarak yapıldığını düşünüyorum. Birazdan onu anlatacağım size. Akabinde TL'yi dolayısıyla doları bekleyen kaderi anlatmaya çalışacağım size. Merkez Bankası yine son dönemde yaptığı işlerin hemen hemen bir benzerini de daha ortaya koydu. Merkez Bankası ya da Merkez Bankası'na bu kararı verdirttiren her hangi motivasyonsa. Çok uzaktan da gelebilirim ama çok uzağa gitmeyeceğiz. Hafızalarınızı çok fazla zorlamak istemiyorum. Son 3 Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısının sonuçlarını açıklayacağım size. Beklentilerle sonuçlara birlikte bakalım. Neler olduğunu görelim. Tabloyu daha net ortaya çıkaracağız. İki toplantı öncesinde Merkez Bankası'nı piyasa sıkıştırıyordu. Faizi artır, faizi artır diye. Ben hatta o toplantıda baskıya dayanamayacağını, faizi örtülü olarak artıracağını fakat politika faizini değiştirmeyeceğini tahmin etmiştim. Ki öyle oldu. Fakat piyasa faiz artırımını bekliyordu. Bu nedenle TL değer kaybetti, dolar yukarıya doğru gitmeye devam etti o toplantıdan sonra. Bir sonraki toplantıda ise Merkez Bankası'nın baskı altında olduğu görüşü hakimdi ve bir faiz artırımı beklenmiyordu. Orada da yine bir önceki gibi ters köşeye yatırdı piyasayı ve sürpriz bir faiz artırımına gitti. Hem de 200 bas puan. O andan itibaren de yükselmekte olan dolar 200 bas puanın etkisiyle sert bir gevşeme yaşadı. Bir önceki toplantıda sürpriz yukarıya doğru bir sonraki toplantıda sürpriz aşağıya doğru bir dolar var. Ve ikisi de sürpriz. Gelelim düne. Dün ne yaptı? Neredeyse herkes ben dahil hemen hemen herkes piyasada bir faiz arttırımı bekliyordu rakamı tartışıyordu insanlar. Faiz artırımı olacak mı, olmayacak mı diye bir tartışma bile yoktu hatırlarsanız. Kimisi 100 bas puan, kimisi 200 bas puan, kimisi 300 bas puan faiz artırımı bekliyordu ve rakam tartışılıyordu. Ve ne oldu? Faiz artırımı yapılmadı. Daha doğrusu tırnak içinde faiz artırılmadı. Politika faizi sabit bırakılarak geç likidite penceresi tekrar 14 bandının üzerine taşındı. Yani aslında örtülü olarak faiz artırımı var. Fakat haftalık repo ihalelerinin oluştuğu politika faizi maalesef yine değiştirilmedi. Ve yine sürpriz. Ben şunu merak ediyorum. Piyasa beklentileri neden açıklananlarla hemen hemen hiç uyuşmuyor? Şimdi hatırlarsanız bir klişe vardı. Faiz lobisi diye Faiz lobisiyle anlatılmak istenen neydi? Orada piyasadan yüksek faiz isteyen, yüksek faizle paralarını mevduata yatırıp nemalanmaya çalışan insanlar anlatılmaya çalışıyordu. Sanki böyle bir grup insan var ve faizler artırsın, faizler artırılsın diyor. Paralarını artan faizlere yatırıp para kazanıyorlar. Böyle bir lobi ben açıkçası görmedim. Olduğunu da tahmin etmiyorum. Ama bir faiz lobisinin olduğunu şu an itibariyle anlayabilmiş durumdayım. Fakat bahsedilen faiz lobisi o bahsedilen insanlar ya da o atfedilen insanlar değilmiş gördüğüm kadarıyla faiz lobisini uzaklarda aramamak lazım bence. Çünkü 3 toplantıdır hemen hemen herkesin ters köşeye yatırıldığını görüyoruz. Ben uzun müddettir size ters köşe ekonomisinden bahsediyorum. Dünyada genel olarak aktörler bunu yapıyor ve biz maalesef Türkiye olarak biz de bunu ayak uydurduk ve bu ters köşe ekonomisinden nemalanan bir faiz lobisinin olduğunu düşünüyorum. Şimdi siz bana benim düşündüğüm faiz lobisinin kim olduğunu soracaksınız. Ben bunu sizin çözmenizi istiyorum. Sizce faiz lobisi kim olabilir? Lütfen yorumlarda aşağıya ekleyin. Bu kararları veren kim? Merkez Bankası mı? başka bir motivasyon mu? Kararın hemen öncesinde 7.80'e sarkmış bir dolar kuru. Ve karar açıklandıktan 1-2 dakika sonra 7.97'ye gidip rekor kırmış bir dolar kuru var. Peki, basit bir zihin cimnastiği. Böyle bir beklentiniz olsa ya da tırnak içinde faizin artmayacağından haberiniz olsa Dolar'da ne şekilde pozisyon alırdınız? Özellikle işte 7.80'in altına sarkmış dolar seviyelerinde düşündüğünüzde. Ve 7.80'in altındaki doların birkaç dakika içerisinde 17 kuruş artarak 7.97'leri görmesi sizce kime yaradı? Ya da buradan kimler ne malanmış olabilir? Cevap aslında şu. Bahsedilen faiz lobisi o aradaki 17-18 kuruşluk marjdan ne malanmış kim varsa odur diye düşünüyorum ben. Sürekli aynı senaryoyu görmekten de sıkıldım. Faiz lobisi bence bu faizi beklendiği gibi hareket ettirmeyenlerden oluşuyor. Yani bir faiz lobisi arayacaksanız faiz artması gerekirken arttırmayan, faiz beklemiyorken insanlar faiz arttıran, sonra tekrar faiz arttırılması gerekirken arttırmayanlar bence. Yanılıyor muyum? Ya da haklı mıyım? Kararı siz verin. Gelelim bu kararın etkilerine. TL'nin makus talihi maalesef değişmeyecek. Ve ben bundan gerçekten mutsuzum. Çünkü doların yükseliyor olması her ne kadar dolar pozisyonunda bulunuyor olsam da bana yarıyor olsa da Türk lirasının kaybettiği değer maalesef yekün, hepimizin ödeyeceği bir bedel olarak ceplerimize yansıyor. Çünkü TL değer kaybettikçe yani dolar değer kazandıkça yarın benzin istasyonuna uğrayıp alacağınız akaryakıtı zamlı alacaksınız demek. Önümüz kış ve ödeyeceğiniz doğalgaz faturalarını zamlı ödeyeceksiniz demek. Ben faizin artmasından keyif almıyorum. Fakat doların yükselmesinden rahatsızım. Çünkü TL'nin değersizleşmesi hepimize bir külfet doğuruyor. Çok büyük bir külfet doğuruyor. Benim çoluğuma, çocuğuma külfet doğuruyor. Onlar ödeyecekler buradaki değer kaybını. Ve maalesef verilen bu kararla birlikte doların yönünün yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yine yukarıya doğru olacağını düşünüyorum. Eğer aksi senaryo gerçekleşseydi hepimizin beklentisi olan en azından işte belli bir miktar faiz artırımı gibi bir senaryo gerçekleşseydi bu tabloyu görmeyecektik ve belki tablo tersine dönecekti. Ama maalesef biz bu fırsatı yine kullanamadık ya da kullanmadık. Soru bu aslında. Biz bunu kullanamadık mı yoksa kullanmadık mı? Ben sizle bir oyun oynadım hatırlarsanız. Tahminlerinizi istedim. 2500 adet tahmin geldi o tahminlerden sadece çok küçük bir kısmı faizin artırılmayacağını söylüyordu. Geri kalan hepsi ters köşeye yattı. Aynı bizim gibi. Bundan sonraki PPK toplantılarında da aynı oyunu oynayacağız. Ben artık tahmin yaparken adeta totolota oynar gibi tahmin yapacağım. Sıkacağım kafadan. İçimden 100 geliyorsa 100 diyeceğim. 200 geliyorsa 200 diyeceğim. 0 geliyorsa 0 diyeceğim. Çünkü bir mantığa bağlayarak fikir üretmek maalesef işe yaramıyor. Çünkü mantığa bağlı olarak hareket ettiğini düşünmüyorum Merkez Bankası'nın. Mesela bilenler de ben bildim diye sevinmesin. Önceki iki toplantıda benim fikirlerimi biliyorsunuz neredeyse %100 isabetle bilmiştim. Ama İçgüdüsel olarak söylediğim şeyler mantık bir mantık altında bir mantık arayamıyoruz. Çünkü mantığa bağlı hareket etmiyor. Bu arada tahmin oyunu demişken onun da bilgisini vereyim. Ödül olarak düşündüğüm şey şuydu. Doğru tahmini yapan kişilerden bir mail isteyeceğim. ekonomistçoban.gmail.com'a 0 faiz başlıklı adınızı, soyadınızı ve telefon numaranızı içeren bir mail yollamanızı isteyeceğim. Bu maili yollayanlara da önümüzdeki birkaç günde telefon açıp bir selam vereceğim. Halatır soracağım. Birkaç kelam laf edeceğim 2-3 dakika. Ödül olarak bunu düşünmüştüm. Bilmiyorum bu bir ödül olarak geliyor mu size. Eğer sonucu doğru bildiyseniz e, ve arzu ederseniz bu maili atın. E, ben de birkaç dakikalık bir aramayla size ulaşayım. E, ödül müdür değil midir onu artık siz karar verin. Eğer bunu bir ödül olarak görmüyorsanız Doğru bildiyseniz bile yazmayın. Yapabilecek bir şey yok. Benim elimden gelen bu çam sakızı çoban armağanı. Ama eğer kayda değer buluyorsanız lütfen bilgilerinizi iletin. Bu videoda çok iç açıcı konuşamadım. Çok iyi şeyler anlatamadım maalesef. Yani yapılan yanlış olunca anlatılan da pek doğru olmuyor. Yani eğri cetvelden doğru çizgi çıkmıyor. Bir sonraki videoya artık iyi şeyler anlatmaya, güzel şeyler anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda ne var? Bir sonraki videomuzda iki tane müjde vereceğim. Bir tanesini daha önce vermiştim ve yavaş yavaş kokusu çıkmaya başladı, dillendirilmeye başlandı. Diğeri henüz dillendirilmedi. Sanırım ilk kez ben söyleyeceğim. Bakalım olacak mı, olmayacak mı? O iki müjde eğer dinlemek isterseniz kanala abone olup yukarıdaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada son bir şey daha söyleyeyim. Ee, bu akşam kısmetse Ekonomist Çoban kanalında saat 10 civarı bir canlı yayın yapacağız. Before The News Burak Aslan'la. Tanımayanlar için kendisi iyi bir teknik analist ve iyi bir trader. Youtube'da da insanlara bu bilgileriyle yardımcı olmaya çalışıyor. Tanıyanlar zaten biliyorlar. Biz onunla ara sıra ortak canlı yayın yapıyoruz. Ve genellikle hem eğlenceli hem dolu dolu geçiyor canlı yayınlarımız. Eğer arzu ederseniz akşam saat 10'da Ekonomist Çoban kanalında canlı yayında birlikte olalım. Uzun süredir canlı yayın yapmıyoruz. Sizle sohbet etmeyi de, sizle kaynaşmayı da özlemişiz. İnşallah akşama güzel bir canlı yayında hep birlikte eğleniriz, keyif alırız diye düşünüyorum. Onu kaçırmamak için de yine zili açmayı unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Akşam Burak Aslan'la birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.